Ne yapacaksın şimdi?
Bugün sen ne istersen onu yapacağım.
Ben işe gidersin ya da konağa gidip dinlenirsin diye düşünmüştüm.
Bugün ikimiz de izinliyiz.
Yani desene akşama kadar karı koca baş başa olacağız.
Hı hı. Niye geldik buraya?
Bu da benim sana sürprizim. Hadi gel. Çok güzel görünüyor değil mi?
Anlaşıldı, sen balona binmek istiyorsun. Ama hava rüzgarlı. Korkmaz mısın?
Sen yanımdasın ya, neden korkayım? Hem hani bugün benim istediklerimi yapacaktın, oyun bozanlık yapma.
Tamam, gel bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Yusuf Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kalkabilecek durumda mısın?
Hazırım.
Tamam, hadi bakalım.
Radyo kontrol.
Dinlemede.
Üzerim nasıl?
Kalkışa uygun.
Cengiz, yükseliyorum.
Sür sefanı Yusuf Bey, sür. Nasıl olsa bir gün senin de burnun sürter.
İnsan ne kadar özgür hissediyor değil mi kendini?
Hı hı.
Aha, bak orası benim okulum. Bak bak, konağın üstünden geçiyoruz. Aslında ben eskiden sık sık binerdim balona.
Bak şurası benim okulum. Şurası da bizim ev. Bu kadar büyüleneceğimi tahmin etmemiştim.
Ama bu seferki hepsinden farklı.
Üzülme artık nar çiçeği.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.